Galatasaray yöneticisi Eray Yazgan, Çaykur Rizespor karşılaşması öncesinde çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Yazgan, geçen sene bu zamanlarda Kerem Aktürkoğlu'nun transferiyle ilgili Benfica ile yaptığımız sözleşmede bir öncelik hakkımız var. Benfica, bu hak sebebiyle Kerem Aktürkoğlu ile ilgili teklifleri önce Galatasaray Kulübü'ne sormak zorunda. Benfica, bize Fenerbahçe'nin teklifini detaylı şekilde iletti ve bu hakkımızı kullanıp kullanmayacağımızı sordu. Normal şartlarda bahsi geçen rüçhan hakkından kaynaklı 5 iş günlük süre 5 Eylül Cuma günü doluyor. Başka bir deyişle de Avrupa listesine yazma süreci tamamlanınca doluyor. Fenerbahçe Kulübü'nün bu gerçeklikten bir haber olarak bu süreci götürmüş olmasını da şaşkınlıkla takip ediyoruz ifadelerini kullanmıştı. Ahlak dersi veriyoruz. Yazgan ayrıca, biz ne kadar ortamı sakinleştirmeye çalışsak da rakibimiz bize akıl almaz iftiralarla saldırıyor. Basketbolda milli takımın hocasına kızıp, takıma oyuncu göndermemeye kadar işi götürme cüretini ortaya koymaları, bizimle aynı yöne bakmadıklarının göstergesi. Geçen sene, kendilerini kaybettikleri bir gün sosyal medyada tweet attılar. O yazı bize ahlak dersi veremezler şeklinde bitiyor. Galatasaray, Türk insanı ve ülke futbolunun başarıya ulaşması için onlara bir kez daha doğru yolu gösterip ahlak dersi veriyor. Sonuç olarak kulübümüz, Kerem Aktürkoğlu'nun transferinde Avrupa listesine engel çıkarmak gibi bir tutum içerisinde olmayacak. Bu vesileyle Avrupa Konferans Ligi'nde yoluna devam edecek Samsunspor'a da başarılar diliyorum demişti. Ortalık yıkıldı, Galatasaray taraftarları, bu açıklamalar sonrasında deliye döndü. Başkan Dursun Özbek ve yönetimle ilgili yüz binlerce istifa tweet'i atıldı. Bu tepkinin birçok sebebi var. Ancak en büyüğü geçen yıl Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un kullandığı ifadeler. O tarihte Faruk Ilgaz tesislerinde geleneksel bayramlaşma törenine katılan Ali Koç, bir rakibimiz var ki patolojik vaka başkanı, örgüt kırıntısı hocası, her konuştuklarında Fenerbahçe'yi dillerinden düşürmezler demişti. İzin verilemez, Galatasaray taraftarları, Ali Koç ve Fenerbahçe cephesinden yapılan, ağır ifadeler içeren farklı açıklamaları da paylaştı. Ayrıca Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ı sürekli olarak yurt içi ve yurt dışındaki yetkili kurumlara şikayet ettiği, bunun yanında transfer listesindeki futbolculara da teklif yaptıkları vurgulandı. Bu sebeple Kerem Aktürkoğlu konusunda ezeli rakibe kesinlikle kolaylık sağlanmaması gerektiği belirtildi.